Merhaba gençler. Ben Ümit Besen. Geçenlerde Ekim Beril kardeşimiz benim okul yolunda adlı şarkımı yorumlamış. İzledim. Çok da güzel olmuş. Ağzına sağlık Ekin. Ben de onun bu jestine karşılık kendimce bir cevap vereyim dedim. Kırıklarını aldırdım kalbimin Zırhımı çıkarttım astım portmantoya. Güzel vücutlar boş suratlar. Benimse enmiş tırnaklarım titrek ellerim var. Evet dedi ben de seni aldattım. Bir kez dedi istedik çünkü beni çok kanattın. Çok sevdiğim bir yalandın. Gönül selen, gönül selen. Aynı anda utanmadan. yorgun beni gönül çelen geceler benim geceler bana unutun beni Sabah olmuş, gün doğmuş Her yerimde karlar Doymadım dönülmüş deliye Helal olsun, aşk olsun Gözlerimde yaşlar Durmadım Arkadaşlar, bu sene Vodafone Free Zone Festivali'nde Teoman var, Duman var, e ben varım. Beklediğinizden çok daha fazlası var. Ha bir de bir bilet alana bir hediye bilet var. Festivalde görüşmek üzere ben biraz daha çalışayım.